Abi 3. bölümün girişini de Evillerden yapalım. Öncelikle hepinize merhabalar. Hoş geldiniz yeni bölüme abi. Şimdi ben buraya geleli ne kadar oldu? Herhalde yeni geldim yani. Daha 3-5 tane yaratık kestim kesmedim. Bir tane pot kasmışım yani. Çok da bir şeyimiz yok. Saat kaç? 12, 12. dakika 10-12. Şöyle durabildiğim kadar dururum abi saate bakıp. Umarım bir drop bir şey alırız. Genelde burası bizi ağlatıyor ama hayırlısı diyelim. JR'ye falan da girmedim bugün. Hani direkt farm açayım dedim kaydı. Devam o zaman. Arkadaşlar bossları şöyle bir 5 saniye falan kaldı. Aşağı yukarı çıkacak birazdan. Şeylerde takıldım. Yani Evil'de takıldım. Pek bir şey çıkmadı. Shaula var yine denk geldi. Alırsa bizde güzel. Bu kadar bizde kalmadı abi. Bakalım BF veya herhangi bir boss varsa. Da bazen S2 çıkabiliyor ilerleyen yerlerde de. Sanırım yok. Ben Talos falan bulursam gösteririm. Abi TK'yı kesiyorlar. TK'ya yetişemedik de şeye yetiştik ya. Harbi Queen'e yetiştik. Burası da kalabalık. Buradan bize nasıl kalacaksa artık. Neyse abi demedi, ama denemedik demeyelim. Belki alırız. Bakıyorum şeylere de aşağıya da daha hani bir drop yok. Sadece birisi Belt of Int almış. Karus tarafında. Başka bir drop yok gibi duruyor. Ya da vurdum aslında bunu ama hep yine bize değil ya. Ben CZ'ye geçeyim abi. Daha boss kalmamıştır muhtemelen. Abi bosslardan sonra normalde evile geçecektim de slot dolmuş. SC'yi bastım. 2 dakika oldu da. 5 tane Glyptodont aldım. Şöyle bir saat falan bir burada takılayım diyorum. Ne kadar şey çıkıyor, ne ediyor işte şu zımbırtıdan. Bir bakarız birlikte. SVSC'den hesaplayacağım şeyi. Harcadığım süreyi burada. Abi biraz şeyde takıldım. Stone Golem'e geldim. Geldiğim gibi bir tane bu sattı. Bir süre böyle çift SG dönmeyi deneyeceğim. Boşta kalırsa eğer. Hani kargaşa çıkmazsa derken fight dönüyor.
Arkadaşlarla uğraşıyordum da ben. Tekrardan açarım. Abi en son CZ'de, yani son kayıtta CZ'de kapışıyorduk milletle, yani Mastodon'da. Biraz fazla darlama vardı. Gece de koydum alt F4'ü. Adamlarla çok uğraştım. 2 saat falan adamları darladım. Yaklaşık 3 kişiyle uğraştım. 2 asas artı bir tane BP vardı. 3 kişi bir slotu savunmaya çalıştılar. En son base'diler gittiler. Ben de o saatten sonra yoruldum. Adamlar çıkınca ben de saldım. Bugün ertesi gün oldu abi. Günden sonra. Hemen şunu şöyle bir satamadım. Bunu şöyle bir artı 6'ya yürütmek istiyorum. Hızlı hızlı giderse abi. 6 gelir mi? Vallahi geldi ya artı 6. Şimdi bunun fiyatına bir bakmak lazım. Ben bunun hiç geçeceğini 1 gram bile düşünmemiştim. Bunu kendim düşürmüştüm. Nasıl? Oh, diğer desek. Şöyle bir baksak artı 6 fiyatına. 110M'den gitmiş. 117'den gitmiş. Peki bunun health basılları falan ne alemde? Bu da 117. Abi bölüme güzel bir karla başladık ya. 10M SC parası desen, 30M de buna desen 40M harcadık. Yaklaşık 70M bandında bir kar ettik buradan da. Bu aralar maşallah nazarımız değmesin. Her şey çok iyi gidiyor. Bankanın son durumu da bu hale geldi. Özellikle şu çok sevindirdi. Ben birazdan bir skill'lerimi, gerçi skill'leri, statları sıfırlamaya gerek yok. Bir drakilerle ben kaydı açarım. Sonra müsait oldukça gösteririm bir şeyleri. Abi şu etkinlik eşyalarına henüz dokunmayı düşünmüyorum ama kalan ıvır zıvırlar işte artı 6 VB'dir, Çitin Bow'dur, Zart TS'ler, MS'ler. Şunları ben pazara koyacağım. Pazarı kurarken fiyatları gösteririm tekrardan. Ve bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Yani öğlen şu an saat 4 falan, 4 civarında Z3'e tek attı abi. Normalde hiç Z3'e ben oyunun herhangi bir saatinde tekte girildiğini hatırlamıyorum. Oyunun hali biraz tuhaf bir hallere gidiyor. Abi fiyatlarımız bu şekilde. 112M'e bunu koydum. 10M bu. 25 88. Üstünden geçeyim. Merak eden varsa bakabilir. Pazarı koyuyorum. Bir süre AFK kalacağım. Daha sonrasında bir Drakilerden falan başlarız. BDW falan filan akar gider. Arkadaşlar saat akşam 5 oldu. 1 saat 1,5 saat pazarda durdum. MS satılmış. TS'lerin hepsi gitmiş. Bir de Jenny Hammer'ımız satılmış. Boss'lara geldim Z3'te. Üşendiğim için buffer'a döndürdüm karakteri. Bakalım abi inşallah bir drop drop bir şeyler alabilirsek gösteririm. Ben yine şimdi her zaman gibi şeylere doğru gidiyorum. Trollere doğru gidiyorum. Boruların oraya. Belki Shaula, Samma falan ufak tefek bir drop alabilirsek güzel olur. Abi 5 saniye falan var. Herhalde burası çıkmadı.
Ben boss bulunca gösteririm. Derken abi şu rezilliğe bakar mısınız ya? <laughs> Speed ekli bir sürü karakter birbirine kase atıyor. Gerçek bir rezillik ya. Abi Shaula bulduk. Umarım bir yetişiriz de bir şeyler. Abi bizde kaldı. Güzel abi 13'em. <laughs> Abi son olarak da Snake Queen'i yakaladım. İnşallah buradan bir solo kutu mutu bir şeyler alırsak. Biraz zor ama. Zafer inananlarındır abi. Bizim buraya gelmemizdeki amaç Tail of Shaula falan değil. Bunlar dikkat dağınıklığı abi. Asıl amacımız Iron Neck ya. Şuranın kutusunu alıp Iron Neck'i ceplemek. Hadi oğlum bizde kalsın. Biz bir sefer bize at ya. Solo bir boss kutusu alayım büyük bosslardan. Çok uzun süredir büyük bir boss'un kutusunu tek başıma alamadım. Hadi be. Anla ki. Abi bir tane VB aldık. İkinci turumuzun daha 5. şeyinde falanız, odasında falanız. Güzel başladık. Abi garip bir şekilde bir VB daha aldık. Bu katta. Bir turda 2 VB arka arkaya. Çok iyi. Helal Drakiler bitti. Şu VB'leri bankaya kaldırayım. Şimdi farm'a geçeceğim, yayındayım. Parayı da bırakalım abi. Nereye farmlarım ne yaparım bilmiyorum. Bir şeyler çıktıkça gösteririm kayıtta. En son kaydı nerede açtım bilmiyorum ama şu an saat 10'u 10 falan geçiyor. Bir yarım saat sonra BDW var. BDW'ye kadar bir gireyim dedim, şey yapayım. Şu Drakileri halledeyim. Bir drop drop bir şeyler alabilirsek abi kaydı açar gösteririm tekrardan. Abi 3 tur attık. Bir parça shell hariç herhangi bir drop'umuz yok. Ben şimdi statlarımı sıfırlayıp BDW'ye geçeceğim. Pardon, JR'ye geçeceğim. Abi BDW'ye girdik. İlk odaya geçtik. Kaydı açmayı unuttum ben. İkinci odadan devam ediyoruz şu anda. Partimiz fena değil gibi. En azından bir warrior'umuz, bir tane asasımız var eli yüzü düzgün. Hatta iki warrior'umuz varmış eli yüzü düzgün olan. CC olmak durumunda kaldım. Normalde DB ile daha rahat oyun oynayabiliyorum da. Partide DB olduğu için mecbur bir turda CC oynadık. PK kalınca ben tekrardan kaydı açar gösteririm. Abi partinin maşallahı var. Deva'yı o kadar seri kestik ki. Ben bu kadar seri <laughs> kesebileceğimizi düşünmemiştim. Deva sırasında tam bir şeyle gemle bizden kaçtı. O hoş olmadı.
Ama güzel bir tane daha win aldık. 2 silver gem de buradan atarız bankaya. Bankanın bir son halini de bakalım. Öğlen bu arada yayındayken ben şey yaptım. Bir tane daha BDW kazandım. Onun kaydını alamadım abi. Çünkü bugün bir rest günüydü. 16 saat falan yaklaşık oyun kapalı kaldı. 16 saat kapalı kaldıktan <laughs> sonra oyuna herhangi bir patch gelmedi. Önemli bir şey yoktu. Bayağı rezil patchler geldi özetle. Bu şekilde de 12 silver, 11 tane mavi kutumuz birikti. Gayet güzel. Devam. Abi bana bir tane Lunar Tattoo lazım. 45M falan aldım bankadan üstüne. Bankamda şu an 155M var. Bir 5 tane çevirmek istiyorum. Yorumlarda bir arkadaş şey demişti hani şu şeyi kapat aç ondan sonrasında dene falan demişti. Öyle yapacağım bakayım. Kapatarak kapatıp açarak. Mavi kutu. Bu amorti gibi bir şey abi mavi kutu. Bu sefer yorumlardaki arkadaşı dinleyeceğim. Şurayı da kapatalım. Burası erken gösteriyor çünkü. 4 tane daha çevireceğim. Artık çıkarsa çıkar, çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Çok para harcadım çünkü. Bunu da çevireceğim. Sonra tekrar kapatıp <laughs> açacağım abi. Bir tane lazım. Daha sonrasında JR'den winlerle şey yapabileceğiz. JR winleri bu ay tatu veriyor. Sadece 15 gün boyunca bizi idare edecek bir Lunar'a ihtiyacımız var. Ama yeterince çevirdik bence. Artık bir tane alsak fena olmaz gibi. Hah ya aynen böyle. Sonunda. Abi demek ki kapatıp açmak gerçekten fayda ediyormuş. <laughs> Ben buradan bunu anladım. O yorumlardaki arkadaşa selam olsun. Çok teşekkür ettim abi. Eziyet ediyordu bu tatu bana. Şu an iyi geldi. Ben bunu kırdırırım. Şimdi kullanırız bunu 15 gün boyunca. Zaten ondan sonra JR'den de veriyor. Bir ay civarında da o idare etse bir süre daha çarkla işimiz yok. Bu beni mutlu eder. Devam. Şimdi abi Hobgoblin'lere geldim. Nereden saate bakabiliriz? Şöyle 13 geçiyor. 10-13. Bir saat falan bir kalmak istiyorum burada can sıkıntısından. Bakalım. Yani slotta bir tane int BP arkadaş vardı. D ve şey buffer olarak geldim. Daha rahat farm atayım diye burada AC MC alınca daha kolay durabiliyorsun slotta. Çünkü asaslar falan kesemiyor AC olunca. Ama int BP'yi keserken biraz zorlanıyorum de şey CC halimle. Bakayım çok uğraştırırsa bir tovna atıp çarı DB'ye çevirip tekrardan gelebilirim bunun kafasına. Onun haricinde gelmezse devam böyle. Daha iyi yani bizim için. Abi bahsettiğim arkadaş buydu. Öldüremiyorum çünkü kolunda 70 quest kalkanı var. Zaten bize vuramıyor da hasar olarak. Kötü ihtimal dediğim gibi.
Çok fazla elinin düşmesi lazım. Olmayacak. Dur daha bir deneyeyim bakayım kapışmayı. En kötü ihtimal kaydı kapatıp DB olup geleceğim. Ve hiç şey yapmıyor. Risk alarak oynamıyor. Ben bilerek canımı azalttırıyorum ki riske alsın. Sonsuza kadar böyle birbirimize mi vuracağız? Eli de düşmüyor bir de ya. Buraya bak. Canı %10 azalınca her kaldırıyor kendini. Ama böyle sonsuza kadar vs atacağız ama hani ya bu illa diyor ki kardeşim git DB ol gel beni kes. Ben dediğim gibi en kötü bir DB olup geleceğim. Üstümde bir de STR set de yok ya. Dalarken hani STR'leri takayım atak yükselsin falan kafasında bir şey yapsam. Ben kaydı kapatayım abi. Bunun bir şey yok. Ben DB oluyorum geliyorum. Abi DB oldum geldim. Boss'lara da bir 6-7 dakika var ama şu adamı kesmeden gidesim gelmedi abi. Boss'lara ufak tilt oldum. Hemen bir SC basayım. Güzel bir kapışma dönecek burada. Elimi kırdılar ya. Bu arkadaşlar şey falan zannediyor herhalde. M20 atınca kalkanın işe yaramadığını falan düşünüyorlar. Kendine buff alıyor ya mesela. Benim buff'ını silmeyeceğimi düşündüren şey ne acaba buna? Şu asası mı kessem ya? Bir dakika bir de asasa deneyelim. Daha sırada bu var. Bir buff'ını silelim.
Aynen böyle. Ben de öyle tahmin etmiştim. Şimdi bosslara gidebiliriz. <laughs> Abi yine 3-5 saniye falan kaldı bosslara. Bak şeye geçelim diyeceğim de üstüme şey geldi. Yok. Ne olmadı. STR seti almamışım ya. Enayi gibi. Sanma var. Bunu dalarız. Olur. Bize uyar mı? Burada bir ufak bir Cosper kardeşimiz. Oyunun son hali işte. Var legal birine çıksa drop veya kutu ya. Aynen öyle. O legal birisi bizmişiz abi. Ama boş. Ulan şuradan bir giga alaydık güzel olurdu ya. Bir gün alacağım ama. Bir gün alacağım o Chitin Bow ve Shaul haricinde bir gün bir şey alacağım abi. Burada bak şey var. Sülalecek. Oo. Bunu da göstermeden geçmeyelim. Ne, şey de bekliyorum ya. Pus boykotunda desteğinizi bekliyorum. Almayın abi ya. Gerçekten. Aset'ten alın ne alacaksanız pusunuzu musunuzu bilmem neyinizi. Cidden SC, MC falan para harcamaya gerek yok şu oyuna. Minimum şeyde oynamanız lazım. Sadece Switch Pre falan. Yani ben şundan dolayı mecburum Switch Pre almaya. İçerik üretmem lazım abi, anladın mı? Benim o BDV'ye, JR'ye bilmem neye girmem gerekiyor ki o yüzden almam lazım. Ama sizin böyle bir durumunuz yoksa, normal oyun oynuyorsanız kısın abi. Gidin DC Premium mu alıyorsunuz? Hatta ya Gold Pre de almayın. Gold Pre aldığınız zaman Entity Game'in, M-Game'in cebine daha çok para giriyor. Ya sizden daha az para çıkıyor olabilir, eyvallah. Ama Bronze Pre alın abi. Şirketin cebine daha az para girsin. Yani her taraf bunlardan kaynıyor, anladın mı? Herhangi bir şekilde bunlara bir yaptırım uygulanmıyorsa bizim şirkete bir yaptırım uygulamamız lazım ki mecbur ilgilensinler. Abi geldim bosslardan sonra. 40 geçiyor. Nakit 4.4 M'le başladık diyelim. 40 geçe. Geçe. Başlangıç yazdık. Not aldık abi. Bakalım bir saat civarında duracağım burada. Bir saat, 2 saat ne kadar durursam. Bu sattıkça ben gösteririm. Onun haricinde kapışma falan olursa da açarım. Abi yaklaşık 46 dakika falan oldu. İlk buz şu an geldi. Çok satır falan da çok var. Aha. Siz kayıttayken bir tane daha geldi buz da. Buz mu buglandı lan? E niye bu bir tane? Hah. 2'ye çıktı abi. <laughs> 1K açıkken buz çıkınca buglanıyormuş. Saçma sapan bir şeyle karşılaştık yine. Korktum bir an, ne oldu lan dedim, silindi mi falan da. Şükür bir sıkıntımız yok. Peş peşe attı hemen. Güzel oldu. Bir tane falan daha atsa bu saatin bitmeden ben iyi derim buraya ya. 3 artı 4-5M falan da nakit, 4M civarında da nakit olacak. 4.4 vardı çünkü. 6.3M olmuş. 2M'e yakın bir para gelmiş. Şunları da satsak hadi 3M 3.5M nakitten gelse 4.4 de buraya desek 7.5 falan. Bir boost daha geldiği senaryoda 10M fena değil.
Bakalım biraz daha duracağım. Beyler bir saati biraz geçti. 4 dakika kadar. 7M civarında nakit oldu. Şu kadar da çöp var. Swift SC'de basmıyorum. Dönsün kendi kendine. Ben yanında piyano çalıyorum. Bu dura dursun. Torna düşene kadar. <laughs> Ne kadar kalırsak kârdır abi. Şu üstümde son paket ceniyeler kalmıştı. Bunu alalı 2 ay oldu. Şu onlu paketi. 2 ayda abi daha 4. şeyini yeni bastım. Şunu bir bitirmek istiyorum artık. Bitsin gitsin üstümden. Sinir oldum. <laughs> Kaç aydır VIPC'de bekleniyor, bekliyor, mayalanıyor sanki. Şunu da halledelim. Abi şuradan bir buz daha çıktı. Bu arada gösteremedim demin. Cosper'la uğraşıyordum da. Total ne kadar oldu? 1 saat 40 dakika falan oldu. 3 tane busumuz var. Çöpler şu alemde. Full neredeyse ağzına kadar. Valla saat şu an gece 1'i 20 geçiyor. Zaten CZ'nin kapanmasına 40 dakika var. 40 dakika daha durmayı deneyeceğim burada. Bir tane Cosper'ımız var peşimizde ama bakalım. Gelirse bir gösteririm Cosper'la da nasıl mücadele ettiğimizi abi. Cosper'ımız da burada. Neyse ki geri zekalı olduğu için hileyle bile oyun oynamayı beceremiyor. Böyle yapacak bir şey yok. Şanssız diyelim adam kuluna. Her insan akıllı doğamıyor sonuç olarak. Bir sonraki sefere birazcık oyunu öğrenirsin başkan. Hileyle bile hani üstünlük kuramadığın için kıyamam sana. Abi şimdi CZ kapandı. 2 saat 20 dakika falan toplamda farm attım da. Hani 2 saate aralıksız farm olsun onun. Böyle şu 4.4M'le başlamıştık. Ben 4.4M bankaya bırakayım. Bıraktım 4.4M'i bankaya. Ivır zıvırları şöyle kaldırayım. En son hesap kitap yaparız ne kasıldı ne etti. Çünkü bir de skill'lerimi de sıfırlamam lazım BDW için. Daha doğrusu statlarımı. Fena değil gibi diyeceğim de yani Genie ile kastığımız için fena değil. Hani elle uğraşır mısın dersen hayatta uğraşacağım bir slot değil elle dönmek için. Çok şey değil ya, nasıl desem. 2 saatlik bir farmın sonucunda bence kötü şeyleri. Çöpleri möpleri. Yani 7.5M falan bir şeyden coins'ten aldık.
Tam 2 saat diyelim ya şu farmı. Tam 2 saatte 7.5M çöpten. Şuraya da 700K desek 35K bunun tanesi. 8M olsun düz. 3 tane busa da 7M desek. İşte 8M artı 7M 15M falan kasmış olduk 2 saatte. Saatlik 7.5M bandı bir şeye denk geliyor. Bence baya kötü ya. Yani ben çok beğenmedim ama denemiş olduk. Yani bazı saatlerde çok atıyor. Yani benim bu slottan bir saatte 4-5 tane bus aldığım da olmuştu. Genelde herhalde ortalaması bu gibi. Saatlik 8M falan gibi duruyor. Abi harita biraz sıkıntılı gibi duruyor ya. Sadece varyorumuz var ve çift DB'yiz. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama böyle bir sabla başlayalım. Hop alamadık. Yedim. Ve mage'imiz yok. Çok sıkıntı. Abi bir tık toparladık PK'yı. Skorlarda öne geçtik. Ve elimizi çok kırıyor okçular ya. Ah be, alamadık kuruyana şeyi 10K'yı. Burada yukarıda şey var, mage var. Buraya gelmesi lazım bizimkilerin. Kazandık gibi sanırım bunu ya. Aynen çıkmış karşısı 5 kişi kalmış. Neyse abi keseyim ben burada. Bu BDW'mizi de winledik. Afiyetle mavi kutumuzu kaldırıyoruz. 13. mavi kutumuzu da attık. Her şey güzel ya.
Abi geceden pazarı kurmuştum. Şöyle artı 6 VB'lerimiz, artı 1 VB'lerimiz, talismanlarımız, her şey gitmiş. Sadece şu şey kolluk kalmış. Bir de abiskemler var. Ben şunları da alacağım bankadan. Bunları da bir satalım. Paramız güzel miktara ulaştı. Bunlar satıldıktan sonra muhtemelen yani lil alabiliriz iki parça daha. Hatta şu para bile yeter düz lil sıfır almak için de.
Benim bir niyetim de şey, bunu artı 1 yapmak ya. Bunun artı 1 artı 2 Lilime'ye çok yakın bir özellikte. Ama sadece hani dediğim gibi artı 2 Lil için belki 20 GB harcıyorsunuz. Buna 11 GB falan yapılabiliyor bu. Ben pazarı kurayım tekrardan.
Abi en son pazardaydık. Hiçbir şey satılmadı bu arada. Çok az durdum. 1-2 saat BDW geldi ondan sonrasında. Şimdi BDW'ye girdik de bayağı ağır domine ediyoruz. 168'e 0. Çıkar gibi geliyor bu adamlar. Çok şansları yok. Abi bunu da bindirdik. Bu mavi kutuyu da bankaya kaldırıyoruz. XP'miz de güzel bir konuma geldi. %65.36. Ben bir skill'lerimiz ama statlarımı sıfırlayıp Draki'lere gireceğim. Abi 3 tur Draki bitti. Baş hiçbir şey yok. Yan çardan devam. Abi ilk turun daha 4. odasından bir tane VB ile başladık. Güzel başladı yan çar. Bizim ana çara kıyasla bir tık daha şanslı. Bu karakterden de bir VB ile çıktık. XP'miz de %63'e vurdu. Aşağı yukarı %4 civarına da XP bastık. Güzel. Bu da yakında 79-80 olacak. Ve bu arada abi expert açmak için son 1900 civarında yaratığımız eksik kaldı. Şöyle bir şey var. CZ'de farm attığınız zaman atıyorum bir oyuncu gelip sizi kestiğinizde bu sıfırlanmıyor. Bu yaratıklara ölmeden kesmeniz gereken 10.000 tane şey. Ağaçlarda da bunu çok rahat bir şekilde tamamlayabiliriz abi. Çift slot döndüğümüz için onlu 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 seri seri gidiyor. Bugünkü hedefim şey olacak. Bu karakterle gidip bir çift slot trend yapıp şunu açmaya çalışmak olacak. 1800-1900 mob. Evet abi bütün gemlerimiz, fragmentlerimiz, işte artı altı triyerimiz, artı zurtumuz hepsi satıldı. Şu an kasada toplam kaç para var? 670 M nakitimiz var. 5 de busumuz var. 12 de buna desek 685 falan. 685 M civarında bir nakit paramız var. Şu an bununla artı bir lil alabiliyoruz gibi bir şey. Yok gerçi bir 70-80 M daha kasmamız lazım artı bir lile. Premium'umuzun son 1 saati var. Ben şimdi premium alacağım. Yayına geçeceğim birazdan. Muhtemelen bu yayında kasarız bir 40-50 M 60 M bandında bir şey. JR ile işte BDW ile Zart'la Zurt'la. Her şey güzel abi. Abi bir tane 2.5 GB'den Lil 0 bulduk. Birlikte alalım. Böylelikle abi bir tane Fort'imiz, bir tane de düz Lil'imiz oldu. Ben biraz daha arıyorum. 255'e de bulduk abi. 255'ten de alayım. Kurtulalım. Abi diğer Lil'i de alıyorum şimdi. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Burada bankaya atarız. Bir tane daha bulduğumuz zaman artı birleriz bunu da. Mis gibi. Sonrasında bunu birlemek kalıyor. Bunun biri böyle artı 2 lil gibi bir şey oluyor aşağı yukarı. Biraz pahalı. Ama yaparız abi ufak ufak. Yavaş yavaş olur zamanla. Niye olmasın? Ben şimdi bir ufaktan kumar da çevireceğim. Üstüme bir 30 M aldım. Bankada 130 M paramız kaldı.
30 M'de 2-3 tane VB alıp 2-3 tane de MD falan alıp artı 6'ya yürütmeyi deneyeceğim. 3 tane VB çektim. Harcadığım kağıtlarla beraber 25.2M harcamış oldum. Bir tane 7 çıktığında 2M civarında bir kar bırakıyor. Ama ikinci çıkarsa büyük kar. Hani komple kar kalıyor cebimize. İnşallah bari bir tane alırsak şeysiz masrafımız çıksa eyvallah diyeceğim. Niyeyse böyle bir şey yapasım geldi ya. Yürütesim geldi bunları artı 6'ya. Ve bir tane fire verdik. Bir tane daha gitti. Bu gelsin bari artı 6'ya. Abi eksi 25M. Hep kar edemiyoruz maalesef. <laughs> Böyle kalsın bu da. Abi o zaman bölümün kapanışını da burada yapalım. 2 tane lil aldık. Upgrade'ler yaptık. Farm yapmaya çalıştık. İşte etkinlik metkinlik. Bölümde bence verimli geçti. Bir sonraki bölüme muhtemelen lilimizi artı bir yaparız. Daha sonrasında hangi eşyalara yönelmeliyiz, ne yapalım, ne edelim yorumda belirtirseniz ona göre bir şey yapabiliriz. Ben bu arada ya belt konusunda bana arkadaşlar şey öneriyor durmadan. Kardeşim niye sen glass belt kullanmıyorsun vesaire diye öneriyorlar da. Abi şunların altındaki glacial resist ve light resist'ten kaynaklı ben vazgeçmek istemiyorum bu eşyalardan. Bayağı önemli görüyorum ben bu resistleri. Zaten çok zayıf resistimiz rock kullandığımız için. Hani Glass Belt haricinde neye yönelebiliriz abi karakterde? Foverin toplamaya başlayayım mı yoksa başka bir şey mi yapalım? Ne diyorsunuz? Yorumlarda akıl verirseniz sevinirim abi. Ben kaçayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz de abi dediğim gibi bir like, yorum atarsanız algoritma açısından iyi oluyor. Bu bölümü de böyle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.